Sizlerle birlikte Osmanlı'yı formlamaya çalışacağız. Conquerors bir nokta beşte bir nokta beş nokta bir Conquerors iki nokta sıfır Remaster'a çıktı ama ben mobizen oynadığım için tur atlama şeyleri var. O yüzden bunu seçmek zorunda kaldım. Şimdi sizle birlikte Osmanlı formlamaya çalışacağız. İyi seyirler diliyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Bir dakika arkadaşlar. Şey unutmuşum. Arkadaşlar özür dilerim, az önce Befor'da unutmuşum şeyi, şeyi. Şimdi modern dünyamıza geçelim. Oradan Osmanlı'yı formlamaya çalışacağız arkadaşlar. İlk önce ben Balkanlardan başlayacağım. Ondan sonra Orta Doğu gibi gideceğim. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi ben e, ideolojiyi Türk Krallığı, o Allah, Türk Krallığı diye seçeceğim. Onun, o yüzden ondan şey yüzü şey yani Türk Krallığı'ndan Osmanlı'yı formlayabiliyorsunuz. O yüzden ideolojiyi monarşi seçeceğim. Sonraki videoda Kızıl Bir Dünya için Türkiye Sosyalist Cumhuriyeti'ni kurmak için Türk Krallığı şimdi oynayacağız. Osmanlı'yı formlamaya çalışacağız. Bakın gördüğünüz gibi şu toprakları almamız gerekiyor. Başlayacağız. Ama ilk önce asker basımlarını için paramızı biriktirmemiz lazım. Bir dünyaya da bakalım az, az. Ah. Ha tamam, bir dakika arkadaşlar. Şöyle biraz ben bu oyunu oynayayım. Ay ben bu savaşı bir halledip geleceğim arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Arkadaşlar geri geldim. İlk önce şu askerleri bir toplayalım. Az önce bir savaşta çıktım. Allah. Fazla ses oldu. Kulağınız kanadıysa özür dilerim. Yani çıktıysa yani fazla ses. İlk önce şu askerleri toplayalım. Az önce başkent İstanbul ya. <laughs> Arkadaşlar bayrağa bak. <laughs> Arkadaşlar şu yandaki, bir dakika arkadaşlar. Yandaki Türk bayrağına baksanıza. <laughs> Gülmekten öleceğim. Neyse. Şöyle Tekirdağ taraflarından askerlerimizi basmaya başlayacağız. Ondan sonra Suriye, Irak taraflarına gideceğiz. Biraz daha basalım. Şöyle. Biriktirelim parayı. Tamam, şöyle direkten bir tur atlamaya gerek kalmasın. Böyle ekleyelim parayı. Beyler ilk savaşımızı Balkanlar üzerinden gerçekleştiriyoruz. Hayırlı olsun.
Allah! Adamlar da aynı gerçekte gibi hep denizden çıkarma atıyorlar. Tamam, bir dakika, toprağı bir alsın. Tamam, şimdi hangi topraklar eksik? Evet, şey, şey eksikler. Bunlar eksikler. Şimdi şu adaları da göndereceğiz. Yavaş yavaş. Arkadaşlar amacım onu al, şu an tamamını ya tamamını almak değil. Şu forms üzerinden şu adaları almak, aldıktan sonra adamla barışı barışı söyleyeceğim adama yani. Tamam, şimdi barışı söyleyebiliriz. İşte aldığım toprakların hepsini şöyle yapalım. Güzel, kabul et. İdo şey yapalım. Türkler asla bunu yapmaz diye derler ama oyunun kurallarında bunu yapmazsak işte içim iç, ya ülkenin içinden fazla isyancı çıkıyor ve oyunda çok kötü şeyler, yani isyancılar çıkınca işte hiç sevmiyorum isyancıları. Ben askerleri çekelim böyle. Eğer iki tane aynı anda girelim mi sefere? Yani arkadaşlar aynı anda sefere girelim mi? Allah korktum lan. Az önce onları serbest bıraktım ya. Tamam, aynı anda iki, iki tane savaş. Tamam. Lan dur lan, Arnavutluğa savaş ilan etmemişim. Barışları gerçekleştirelim. Şu an kurmaya çalıştığım bin dokuz yüz bin dokuz yüz Osmanlısını formlamaya çalışıyorum. Yani siz anlamışsınızdır. Ay. Ya dur ya, şuraya bir liman inşa edeyim. beş saattir uğraşıyorum. Tamam. Bir ilişki geliştirerek bunlarla. Bunlar da sevmiyor. Azerbaycan neden beni eksi on sevmiyor ki? Neyse, ilişki geliştirerek bunları.
Dur lan asilasyon ay. Söylemeyeyim onu. Tamam. Balkanlar halledildi. Sıra geldi. Orta, Orta Doğu çok zor oluyor, Orta Doğu. Neyse başlayacağız arkadaşlar işte. Yani bu, burada yani şimdi videoda video yarım kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Kurmak istiyorum. Size de göstermek istiyorum. Bu video ee, on beş ya da yirmi dakika olacak herhalde, bilmiyorum. Daha az olabilir. Tamam biz başlayalım. Acaba ultimatom göndersek şuraları falan. Kabul eder mi adam? Kabul et. Beyler bak, aa bayrak düzelmiş. Tamam güzel. Şunu arkaya çekecek abi. Arkadaşlar o şu asker şuradaydı. Boş boşuna asker gönderiyorum. O asker de şimdi Ankara'ya gitsin böyle. Ankara'yı korusun. O yüzden boş boşuna harcamıyorum. Allah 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 Allah. Beyler şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu serinin ikinci bölümü olabilir. Yani o yüzden hızlıca hızlıca formlamaya çalışacağız. Eğer olmazsa yani işim çıkarsa videoyu şey yapacağım. Dur yani bitirip bölüm adını çıkaracağım sonra. Ondan sonra yükleyeceğim. Ah niye olmuyor? Niye? He, barışımı geçir. Barış yapmadık onunla onunla. Şurada asilasyon as, asmile olmadı. Niye olmadı ki anlamadım. Ve en son Irak'a bırakıyorum. Irak fazla asker basıyor. Ondan. Adam fazla asker bastığı için adam Allah lan ben ne yaptım? Bunları unutmuşum ya. Neyse ayarları da çekelim bari. Unutmuşum ayarları, sonra ekonomi gidecek ekonomi. Sonra ben diyeceğim ki bu seriye son veriyoruz diyeceğim ya. Başka ayar varmış. Şöyle buraya da bunu çekelim. Süper. Şimdi daha fazla para alacağız. Şimdiki sefer Ürdün arkadaşlar. Ürdün'e gideceğiz. Video sekiz dakika olmuş daha. Onu, onu uzatayım. Akşam gelebilir diğer Osmanlı formlama şeyi. Yani şimdi ben bunu editleyeceğim de beşte falan. Allah nereye gittim?
Ya birden ekrandan kaymıştım. Şöyle beş bine beş bine <laughs> ayarlayalım diyecektim. beş bine biraz fazla fazla ayarlıyoruz. Sıkıntı olmaz. Geri kalanları da silelim başka. Ekonomiyi de alırız. Yani Kosova ilişkileri geliştiriyor Azerbaycan. Ya bu Ermenistanlıları e, küç, ben her ülkeye saygı duyuyorum arkadaşlar. Yani her ülkeye kötü diyemem şimdi. Bak ne diyeyim, ben Yunanistan'ı pek kötü, kötülemek istemiyorum. Ya az önce yanlış bir şey kötülemek istemiyorum ama yani onlar da biraz bize kaşınıyor mesela. Onlar da kaşınıyor biraz. O yüzden Türkler aslında aslında neyse söylemeyeceğim artık. Bir anda şey sandım lan. Bir anda adam beş beş adam yirmi bin asker basıp bana da alacak sandım. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar e, tam da savaşacaktım. Arkadaşlar hadi bir beş dakika daha uzatayım. Ürdün'le Ürdün'le İsrail ve şuna gireceğiz. Ondan sonra akş Allah. Hep barış yapmayın. Hep unutuyorum. Eskiden ben hep formlamaktan korkardım şu Osmanlı İmparatorluğu formatı. Neden ne söyleyeyim? Eskiden benim şöyle bir sıkıntım vardı. Böyle bir ülke gelecek mesela Rusya eskiden yirmi bin falan basıyordu. O yüzden ben şimdi diyorum ya Irak'ta normal Age of History'den daha fazla asker basıyordun. Yani normalde normal oyunda Suudi Arabistan biraz daha fazla asker basıyor. Bu oyun sahibi yani Kerem Yılmaz abiye de abone olun diyorum. Çünkü çok güzel oyunlar çıkartıyor. Bakalım şu ultimatomu kabul edecek mi? Etmedi. O zaman savaş ilan. Girdik arkadaşlar. Güzel bir şekilde girdik diyecektim. Al işte bak gördünüz mü? Ama beyler benim bir taktiğimi size göstereyim. Şöyle tam sınırları olan yerlere devlet kuruyorum. Ve bu devletler de yani bu devlet benim vasalım olacağı için ona şey vermez yani. Şimdi ben onu dağılacağım bir dakika. Tam da şey zamanında geldim ben. Hadi bakalım. Girelim diyeceğim. İşte biraz daha fazla askerle gireyim. Mesela on bin asker falan gireyim. Yani, ay, siliyordum. Neyse. Tamam şöyle girelim mesela.
Arkadaşlar bir de Irak çıktı. Irak'a sonradan saldıracaktım ben ya. Ana asker göndermemiş lan. Göndermemiş diyecektim ki göndermiş. Oğlum Irak az asker basmış lan, şansa bak. Şöyle şuralarda göndererek. Dedim ben oralara göndereyim. Aa, sınır varmış, tam korktum sınır yok diye. Sınırın olması iyi. Bir de askeri yardım ettiler yanlarda. Orada yedi bin mi? yedi bin mi? yedi bin ise yanarım bu arada ben. Al işte. Ondan korktum işte ya. Ben bundan ben bunu vasal salıp bakın. Ben bunu Kerem abiden, yani Kerem'le Sezar Sezar neydi abi ismi neyse. Bak bu taktiği siz de uygulayın oynuyorsunuz eğer. Şimdi ben adamı vasal saldım diyorum ya. Bu vasal saldığım şey bir daha tekrar yani ya savaşı kaybettiniz ve vas yani kaybetmeye yakın vasal salıyorsunuz onu. Şöyle yaparsanız heh, bitti. Ya ekran niye kayıyor ya? Abbasiye silek. Beyler bu şimdi beyler beyler kendinize iyi bakın. Şu asilasyonunu yapayım, videoyu bitireceğim. Neyse ben video sonrası yapayım. Arkadaşlar bu video güzel oldu. Akşam yani yarın ya, yarın ya da akşama yeni videolar gelebilir. Yani iyi günler diliyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Siz bu videoyu izlerken ben şu an asilasyonları yapacağım, yapar, yapacağım. Siz bu videoyu izlediğini gördüğünüzde bu oyunda. Yani o yüzden kendiniz yani işte iyi, iyi bakın kendinize, hastalanmaktan kaçının. Koronavirüs var şu an yani. Bitmiş olsa da siz yine de, de böyle parktan çıkıp yani parkta oynuyorsunuz mesela, parktan çıktınız. Evinize gelip yıkamadınız ama elinizi yıkamazsanız hasta oluyorsunuz. Öğretmen, <laughs> öğretmen öğretiyor hepsini işte. Neyse arkadaşlar hadi kendinize iyi bakın, abone olmayı unutmayın. Haydi bay bay.